Gerçek ismini söylemek ister misin?
Gerçek ismimle zaten yaşıyorum ben, Selim.
Selin.
Selim. Yani gerçek ismim Selim.
Selim.
E, ister istemez tabii ki de e, değişimde Selin oldu. Ama yıllardır e, hala herkes bana Selim der ve bundan da gocunmam.
Neden şimdi kimsin? Yani senin için Selim mi veya Selim mi denilmesinin herhangi bir önemi yok.
E, evet yani isimlere takılı kalmıyorum. Ünvanlar kalıcıdır, isimler geçicidir.
O isimden bu isme yeni bir insan doğurduğun için mutlu musun?
Hayatımdaki değişim için verdiğim tarih de kırk yaştı.
Evet. Selimken mi mutluydun, Selinken mi mutlusun?
Senin.
Dedi anlat.
Hayır, Selim hayatını çok güzel yaşadı. Artık Selin'e devretti. Bu bir devir teslim töreni.
Ne güzel.
Yani ona öyle bakıyorum ben. Hani e, Selim yaşayacağını yaşadı ama artık Selimken yapabileceği bir şey kalmadı. Çünkü duyguları ve arzuları onu istediği bir hayat da vardı. Ve Selin'e gönderdi. Çünkü en büyük hayalim yeğenim olduğunda bana hala demesiydi.